Merhabalar sevgili Havas müdavimleri. Şimdi sevgi, bereket, şirinlik için çok tesirli olan Ya Hadi Vefki'nin beşli vefkini yapacağız. Ve gerçekten bunun güneş saati pazar gününde, günü pazar günü ve güneş saati güneş saatidir. Güneş saatinin hangi saatler olduğunu saat cetvelimizden göstereceğim birazdan. Zikrimi zikir adeti büyük ebcede göre, küçük ebcede göre 20 adet, büyük ebcede göre de 400 adettir havas müdavimleri. Şimdi büyük ebcede göre 400 adet ve pazar günü güneş saatinde okunması ve abdestli olarak okunması daha etkilidir. Tabi abdestli okunur, lakin bazı havas alimlerine göre abdestli okunması enerjiyi artırır denmiştir. O yüzden dolayı size bırakıyorum. Abdest ya da abdestsiz demiyorum. Yani elinizden geldiğince okumaya gayret edin. Hatta aklınıza geldikçe okumak daha faydalıdır. Ama güneş saatlerinde özellikle okumak, pazar günü güneş saatlerinde okumak, 400 adet okumak şartı vardır. Bunu söyleyeyim öncelikle. Ve beşli vefkimi hemen çizmeye başlayalım birlikte. Birlikte çizelim. Ve not almanızda fayda vardır. Yani siz de not alın. Ben vefk çizerken beş vefkimizi çiziyorum. Böyle göz hizası çizeceğim. Sizler de görün diye. Havas ilmine göre aslında cetvel kullanmadan elle çizmek ve bu el alışkanlığı çok önemlidir. Daha etkilidir diye düşünüyorum. Elle çizmek daha etkilidir. Bu elinizi alıştırmanız gerekir. Yani alışamazsa, pardon, dilim sürçtü, kusura bakmayın. Alışana kadar cetvelle çizebilirsiniz. Burada tabii kağıdımı çapraz tuttum. Çapraz tutmak saat yönünde çevirerek çizmek daha önemli ama saat yönünde çevirme gibi bir şart yoktur ama saat yönünde çevirirseniz daha enerjisi artabilir. Çapraz çizerseniz daha etkilidir. Yani sağda, soldan sağa doğru çiziyorum hemen. Öncelikle şu sütunları bir çizelim. 5 adet. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bu şekilde çiziyorum. Şuradan da 5 adet de satırlarını, dil dediğimiz satırları çizelim. 1, 2, 3, şurada da 4 ve 5. Yani 5'li vefkimiz bu şekilde çizildi. Ve buradan başlıyoruz. Hanelerimizden başlıyoruz. Öncelikle ben sağdan başlamayı tercih ediyorum. Hani iki hane atlayarak çizmek gibi bir şart yok bu ya hadi vefkinde. Çünkü El Hadi ismini yazacağız. Şimdi buradaki ebced değerlerini yazıyoruz. Arapça ebced değerlerini yazıyoruz rakamlarla. Ve burada Hadi isminin H harfini çizdik. Bu şekilde. Ya bir Arapça rakamı da yazalım. Evet, ebced değerleriyle yazıyoruz. Şimdi burada tabi toplam ebced olarak yazdık. El Hadi ismini Arapça yazalım. Arapça Hadi yazdık. Yine tekrardan 3 defa yazacağız buraya. Burada D harfi Hadi, sonu Y. Yine El Hadi'yi tekrarlıyoruz. Evet. 3 defa El Hadi yazdık bu 3 sütuna. Ve yine Hadi isminin H harfinin baş harfi olan şey yazdık. H yazdık buraya. Buraya geldik, yine H harfini tekrarlayacağız. Bu şekilde. Ve El Hadi, yine El Hadi yazıyoruz. Yine buraya H harfini yazıyoruz. Üçüncü sütuna yine geldik. H harfini yazıyoruz. Sonra yine El Hadi yazıyoruz. El Hadi. Ve burada Arapça rakamı yazdık. Buraya da aynı şekilde. Vefkin bitirmiş halini tamamen size göstereceğim. Hemen ben hızlıca yazayım, vefk oluşturayım sizin için. Evet, El Hadi. El Hadi'yi tekrarlıyoruz 3 defa yine. Ondan sonra El Hadi.
Evet. Sonra Arapça rakamlarını ebcedleri ve H harfini yine buraya yazalım. H harfini yazalım. Sizin görebilmeniz için tabii ki büyükçe yazıyorum. Evet arkadaşlar, Hadi ismi. Burada yazdım Arapça isim, Hadi ismi ve H harfi. Diğerleri Arapça rakamlarla. Bu ya Hadi vefkini oluşturduk. Ya Hadi vefki. Sevgi, şirinlik ve bereket tılsımı olarak bunu akışkan bir siyah, benim yazdığım gibi akışkan bir siyah kalemle yazabilir ve üzerinizde taşıdığınızda ve pazar günü güneş saatinde bunu zikrini uyguladığınızda cetvelimizi hemen getirelim. Pazar günü zikir saati cetvelinde göstereyim. Şöyledir. Tam olarak vefki resmini alabilirsiniz. Bu şekilde çizersiniz. Bakıyorum cetvelime. Gece gündüz saatleri. Pazar günü diyoruz. Gecesi değil. Bu gecesi ve gündüz olarak cumartesi pazar günü güneş saati birinci saat. Birinci saat demek 12 ile 1 arası. Gündüz saatine baktığımızda yani gündüz saati havas ilmine göre 12'den başlıyor. 12 ile 1 arası yani birinci saat olarak güneş saatidir. Yani pazar günü 12 saat 12 ile 1 arası 400 adet ya hadi dediğinizde bu vefk çalışmaya başlayacak. Başka pazar günü güneş saati 8. saat yani 7 saat 7 ile 8 arasında güneş saatidir. Pazar günü saat kaçırırsanız gündüz saati 7 ile 8 arasında pazar günü 400 adet zikrinizi yapabilirsiniz. Bu şekilde vefk çalışacaktır. Ve arada yine hayır saatlerine bakarak güneş, ay, zuhal, müşteri saatlerine bakarak arada da zikirlerinizi yapabilirsiniz. Ya hadi diye veya diğer zikirlerinizi hayır saatlerinde yapabilirsiniz. Şer saati uygulamalar ayrıdır. Onda yapmanızı tavsiye etmem. Meriç saati, Utarit saatine dikkat edin. Hayır saatlerinde okumaya çalışın ama pazar günü güneş saati dediğim gibi o saat 12 ile 1 arası ve 7 ile 8 arası pazar günü ya hadi 400 adet ya hadi zikretmeniz çok etkili ve tesirli olacaktır. Bunu da üzerinizde akışkan bir mürekkeple benim yazdığım gibi yazarsanız daha etkilidir. Tabii mümkünse zaferan mürekkebi, İran zaferan mürekkebi, gül suyu, katran, mis karışımı, beyaz mis karışımı bir mürekkeple hazır bulabilirsiniz. İnternette satılıyor.
Bu zaferan mürekkebi, İran zaferan mürekkebi daha etkili. Onları da kullanabilirsiniz. Kamış kalem ile, yani veya şifalı kamış kalem ile yazarsanız daha etkilidir. Yani bunları havas malzemeleri satan siteler var. Oradan tedarik edebilirsiniz. Bunun haricinde bu vefki yine dediğim gibi hayır saatinde pazar günü 12 ile 1 arasında vefki de yazmanın günü ve saati vardır. Cumartesi hayır saatlerinde, güneş veya ay saatlerinde, müşteri saatlerinde yazabilirsiniz. Veyahut pazar günü yazmanız daha etkilidir. Bunun haricinde hafta içi hayır saatlerinde de yazabilirsiniz ama en etkisi cumartesi pazar günü yazmanızdır. Bunun bir takım azimetleri vardır. Sırlı salavat vardır. Sırlı salavat Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed ve sahbihi ve sellem. Kesiran kesiran kesira, zikiran zikiran zikira, tesliman tesliman teslima diye sırlı salavatı okuyarak dua ederseniz işlem bittiğinde ve kizbere ötcavi ile buhuruyla buhurlarsınız veyahut libani zekar ile buhurlarsanız bu vefki buhurlayıp katlayıp taşırsanız daha etkili olur. Tabi katlaması size kalmış. Üçgen veya dörtgen katlarsınız ama bunun kağıdı katlamadan önce kağıdın kare olarak keseceksiniz. Kare olarak kesip öyle şey katlayacaksınız. Yani şuradan kesersek belki kare olur. Bu şekilde kare olarak kesip katlamanızda fayda vardır. Daha etkilidir. Havas ilmine göre usule uymak, şartlara uymak tesirini artıracaktır. Ve bir önemli husus nokta, bunu yapmadan öncesi bir gün, en az bir gün veya 3 gün hayvansal gıda, et, süt, yoğurt, peynir, margarin gibisinden veya bisküvi olsun, cips olsun, onun gibi şeyler tüketmeden perhizli, mümkünse 4 hurma 4 zeytinle oruç tutarak veyahut perhiz yaparak, oruç tutmazsanız perhiz yaparak, sağlık probleminiz varsa sadece perhiz yaparak, yani sadece yeşillik yiyerek, meyve yiyerek, fazla şekerden, yağdan, fazla yağdan, tuzdan uzak, fazla tuzdan, şekerden uzak durarak perhiz yaparsanız belli ölçülerde bir gün, en az bir gün veya 3 gün ve beyaz elbise giyerseniz, ortamda temiz bir ortamda yazarsanız, yazmadan önce tabii ki gusül abdesti olarak bedeninizi komple yahut bedeninizi komple yıkandıktan sonrasında beyaz elbiseler giyerekten yaparsanız ve bunun akabinde mumlar, beyaz mumlar, 11 adet beyaz mum da yakarsanız çok çok daha tesirli olacak, enerjisini artıracaktır havas ilmine göre.
Ve bunun akabinde bizim anahtarlar dediğimiz bir takım anahtarlarımız var. Mesela hurufu mutakka şartı vardır. Besmele. Mesela şuraya besmele yazacağız. Hemen besmelemizi yazalım. Mesela bunun başına bir besmele yazdık. Hurufu mutakka dediğimiz olay. Yani besmelesiz başlama işe her türlü bela gelir başa. Besmelesiz başlamayacağız. Besmele çok önemli. Besmele koyacağız. Bunun akabinde buraya dört büyük meleğin ismini dört kenara yazabilirsiniz Arapça olarak. Yani Cebrail, Azrail, İsrafil, Mikail meleklerin isimlerini de yazabilirsiniz Arapça dört tarafına. Hani vefkin negatif enerjiler tarafından bu vefkin bozulmaması, daha güçlü olması için. Ve altına bir anahtar yazabiliriz. İsmi Azam Hayır Sicili yazabiliriz. Hazreti Süleyman mührüyle şu şekilde 5 köşeli yıldızımızı yerleştiriyoruz. Hemen 3 çizgi attık. Hemen buraya bir mim harfi şifre olarak mim koyduk. Hemen akabinde bakın. Sol, yani sağdan geliyor, sağdan sola doğru. Şöyle bir anahtarımız daha var. Fatiha'nın 7 sırlı ismi. Yani 7 sırlı ismi. Ayetlerdeki için 7 sırlı ismi buraya yazıyoruz. Bunu şimdi açıklamasını daha sonra yaparım. Çok detaylı bir açıklaması var bu şifrenin. Daha sonra açıklamasını yaparım sizler için. Videolarımı takip etmeyi unutmayınız. Bunların açıklaması gelecektir mutlaka. Ve burada yine devam ediyoruz. 4 tane uzunca çizgi. Ve yine buraya H harfi, H harfini bu şekilde yerleştirdik. Sonra buraya da şöyle bir, evet. Ve burada bir şifre oluştu. İsmi Azam Hayır Sicili. Burada da küçük bir anahtarımız var. İnce bir nokta. Mim harfi. Yukarıdan aşağı mim harfi ve mim harfi. Mim harfi, mim harfi. 3 mim yerleştirdik ama sıralı. Şimdi burada ya hadi vefkini tam olarak şifreleriyle oluşturmuş olduk. Hani eksik noktalar dediğimiz internette gösterilmeyen, kitaplarda geçmeyen sırlı salavat dediğimiz bu azimeti sırlı salavat olarak okuyabilirsiniz bu şekilde ve muhteşem bir vefk ortaya çıktı. İnşallah hayırlara vesile olması dileğiyle üzerinizde taşıyın ve inanarak taşıyın, mutlaka tesirini %100 etkisini göreceksiniz.